Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Robux çekilişimizin kurallarından ve Robux çekilişine nasıl katılacağınızı, kaç Robux çekiliş olacağını falan onları anlatacağım. Arkadaşlar Robux çekilişimiz normalde yirmi yapacaktım fakat yirmi çok az oldu. O yüzden dedim ki hani daha da arttırayım. O yüzden tam olarak yüz Robux çekilişimiz olacak. E, yüz Robux'un yarısı tabii şeye gidecek e, siz aldığınız zaman. Yani elli Robux falan ne alıyorsunuz? Roblox eğer severseniz siz de bir tane private server alabilirsiniz kendinize özel bir sunucu. Özel sunucumuzun kapa- kapanmasına tam bir, bir gün kaldı. Yani bugün son yani. Ben de C C G'de kasayım dedim. Zaten yenim fazlaydı. Neyse. Ee, yüz Robux dediğim gibi çekilişimiz olacak. Ben size yüz Robux vereceğim. Ee, çekilişe nasıl katılacaksınız onu söyleyeyim. Kanala abone olup like atarsanız bu videoya. Ben abone olan kişilerden bir kişiyi seçeceğim. Ee, o kişi yüz Robux'un kazananı olacak tabii ki de. Yani tek yapmanız gereken kanala abone olup like atmak veya yorum yapmak. Aynen daha iyisi olur. Yorumlara e, adlarınızı e, yok. Yorumlara çekilişe katılmak istiyorum yazın. Ben e, kağıt bir kağıda kat, katılanları yazacağım. Yarına e, yok. İki gün kadar bir vaktiniz olacak. Ondan sonra size Robux, Robux'u vereceğim tabii ki de. Fakat Robux'u çekmem kolay olmayacak tabii ki de. E, çünkü ben Play Card'la çekiyorum şeyi, Robux'u. Yani gelmesi biraz uzun sürebilir. Ayrıca ben size zaten Robux atacağım ya. E, Robux'u size göndermenin dahili bile, onu bile bilmiyorum. Sizin bir Game Pass oluşturmanız lazım. Game Pass şey yazabilirsiniz. Roblox Game Pass nasıl oluşturulur diye yazarsanız yüz Robux, yüz Robux'luk bir Game Pass yapın. Ben onu zaten satın alacağım. Size yedi gün ile altı gün içerisinde elli Robux gelecek. Ee, onun haricinde aynen kurallardan bahsettim. Çekiliş kurallarından bahsettim. Yorum, yorumlara yazın isim, ya yorumlara çekilişe katılmak istiyorum yazın. Bir de e, abone olun lütfen. Abone olmak zorunlu. Hiç abonemiz yok. O yüzden abone olun yani çok iyi olur. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.